Ben sağ taraftan başlıyorum.
Ben sol.
Bro.
Ben kiliseye gidiyorum o zaman.
Ben dümdüz yukarıdayım.
Kiliseye gitme, şu aşağı in.
Ama öyle yapalım. Niye kızıyorsun ki?
Yani kilisede şey çıkaramayacaksın.
Burada araba var. Araba var orada.
Amına koyayım. Zaten sağda 3 tane ev var.
Çok circle da ortalık. Ortalık circle'ı. Benim kollar yine çok iyi.
Benim kollar yanıyor mu ya?
Kaç santim?
Ya ne anlatıyorsun ya?
Hı.
Sapık herif. Yayıncı değil bu adam.
24.
Kol kaç santim?
Kadar.
Kollar iyi deyince
<laughs> 6x buldum.
Benimki 40 santim oldu herhalde ya.
benim 40 oldu. Benim oldu.
Boyuna posuna yaz.
Hayda. Ne o bugün?
Erkek misin?
Bak ne o bugün, bak bir şeyin farkında mısın?
Neyi?
Ne kanka?
Ben daha henüz hiç kimseyi öldürmedim bugün.
Kill alamadı yani ha?
Bence o yüzden
Elin ayağın titriyordur.
Kanka gelip beni vurma. Bak kaldırırlarsa ciddi söylüyorum. Vururum.
Allah Allah.
Kanka ben aşk olsun hiçbir zaman bilerekten gidip friendly fire yapmışım yok şimdi bak.
Ama sen böyle kışkırtırsa
Abi artık bilerek yapıyorsun gibisin yani. Öyle bir duruma evrildik.
Bilerek yapmam. Ama bu yapmayacağım <laughs> anlamına gelmez.
neymiş efendim? Sikim gözüküyor.
Hot dog e-box, e-box bro, e-box.
Ben fullüm.
Galiba adam iyi box'ta. Burada 8x var.
Last upper.
Burada 6x var.
Bu arada bizim bir eve geçmemiz lazım. Burayı savunamayız.
Burada 6x var haberiniz olsun. 8 de var işaretinde.
Ben de 8 buldum zaten.
Benim Beril'e ihtiyacım var acil.
Burada var.
Burada Beril de var.
Bırakmayın kanka.
Tamam, kaldırabilirsiniz. Ben daha güzel bir silah bulmuş olabilirim.
6 var burada. Winchester hala iyi bir silah mı? Bir ara çok iyiydi de.
Bir numara.
Hayır.
Vesaire vesaire.
Sadece 3x lazım bu kadar.
O benim yok.
Kanka 6'yı biriniz üstüne alabilir mi ya?
Ben atladım.
Ben uzağım size.
Çıkayım mı yukarı? Aldım ben yanıma.
Kanka hacıya drop attı, ben gidiyorum ya.
Ben hazırım.
Miraç ölme be.
Yorma be.
Özür dilerim.
Yorma be Miraç. Gidiyorum arabaya ben de.
Idiot dogs. Go play Valorant. Go play Fortnite.
Valorant'a niye?
Yok artık, abartma.
Şimdi Valorant oyuncularına laf geldi ama. Ben kabul etmem bunu.
Go play Valorant. Idiot dog.
Ya bari de ki LoL falan de.
Bro, bro, I said we are going IV. Shift. Yeah, with shift. Varım.
Ya cümlenin ne başı var ne sonu var.
Why?
Bu nasıl İngilizce ya?
Abi bir de DMG yap. Bir de DMG orospu çocuğu ya.
Nereye attı drop'u?
Oğlum bu ne lan?
Oğlum şaka mı oyun, araba yok ya.
CS.
Bak Z'ledim, senden daha hızlıyım. <laughs>
<laughs> Aa!
AVM benimdir. Ya da Lynx benimdir.
Alacağım.
Yok kanka. Sen?
Gel. Buraya bir şeyler attım, gel al o zaman.
Lazım değil. Bu lazım. Okey. Haydi let's go. Arabam nerede? Arabam nerede? Arabam nerede?
Para nerede?
Gel bin gel.
Benim arabam nereye gidiyor?
<laughs> Benim arabamı götürür müsün?
Bu arada artık bir yere almamız lazım ya.
Tamam bu arabayla gidelim. Bu arabayla gidelim. Tamam. Kanka neresi? Direkt ortası Graveyard herhalde. Şu ev mesela. Mesela yani. Tarla evi iyidir bence ama. Oğlum gitmesene artık geri zekalı. Nereye gidiyorsun ya? Ben sana güzellik yapmaz mıyım? Geri zeka.
Benim arabam yok. I need a problem.
Ne bu? İşaretimde 6x de var, 8x de var. Evet, bu problemi dinliyorum.
Arabam yok.
8 alabilirim. 8 alabilirim. Oradan bir kişi varsa.
Vallahi 8 aldım, Ufuk 6'ya at.
Adam var.
Attım. İyi zamanda söyledim.
Adam var bir yerde. Biraz bana sıktı. Miraç sen mi sıkıyorsun?
Ha,
Ben nasıl sıkıyorum oğlum? Araba sıkıyor.
üst katta mı zeminde mi Miraç?
Bir saniye.
Üst katta.
Miraç niye böyle salaklık yapıyorsun ama? Bana sıkıyor, takip ediyor beni.
Vuruyorum. Atış emri ver.
Nak.
Kestim.
Geldi geldi geldi. Kafa geldi. Hadi gidelim.
Gidiyor muyuz?
Kanka gitmemiz lazım hadi.
Beni alın ben. 4 bıraktım kanka, 6 göremedim, haberin olsun.
Bir saniye benim ekran gitti gene.
8 aldın mı? Zamir.
Evet. 8'i ben aldım onu.
6'yı bulamadın mı?
Göremedim.
Burada bak.
Önemi yok, 8 oynuyorum ya.
Zamir alacak 6'yı.
Kanka
Alacak adam inerdi oğlum, Allah Allah. İn git al lan.
ekranım gitti ekranım.
Ha.
4 kişi var. Acil. Tamam. Zamir gelmedi mi ekrana? Acil kurtarma atlamış.
Zamir'i öldürüp kaldırıyorum.
Öldürme ya.
Niye atlamış lan acil kurtarma?
Ha. Bir dakika.
Gel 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 gel.
Burada öler miyiz?
Geldi mi? Geldi geldi. Ne oluyor?
Tepeye çıksam ölür müyüm?
Neden çıkıyorsun?
Öyle düşündüm de çıkmıyor.
Benim lootuma karışmayın burada.
Kanka bombokla orada bırakmışsın da herifin ekranı yok, ölecek.
Geldi, yan koltuğa geçmişti.
Oğlum bir şey oluyor.
Oğlum ekran kendisini birdenbire 144 Hz alıyor ya. Şey 60 alıyor.
Abi çok yükselmek istiyorum ya.
Gel abi.
Burada adam.
Dursun. Sıkalım mı?
Durmuyor ya. Dursa sıkacağım da. Koşuyor.
Acil kurtarma geliyor. Bize gelebilirler. Göstermeyin. Atladılar.
Nereye yok?
Niye sıktın oğlum?
Daha görmez bile la beni. Köşeden sıktım.
Oğlum arkada adamları arkalıyorduk ya.
Atladılar. Ha, onlar için diyorsun. Adamlar iniyor. İniyor, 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 önümüze iniyor.
Tepeye gidiyorlar.
İndi la.
Buraya inecek.
Sıkıyorum ha. Sıkmadım. Sıkayım mı?
Açıkta lan biri.
Sık.
Ah be.
Sizin arkaladığınız nerede?
Kanka bir araba şuraya çıkıyor.
Zaten hep ben biteyim.
Arkada. Dikkat edin.
Burada bayağı çatışma var. Araba
İtli o. Araba itli.
Ohoho!
Arka mı var oğlum? Kilise galiba.
Evet, soldan
Hmm,
ortaya bir şey bulmamız lazım beyler.
Kaktör bana vuruyor.
Göremiyorum ama.
Kanka cam basıyorum. Birazcık sıkma.
Arka var galiba oğlum.
Aşağıya mı indin? Konuşun.
Konuş artık.
Ha? Arka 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 arka.
İşaret, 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 işaret.
Bilmiyorum.
I see.
Tepe ikili mavi tepe mavi işaret. Hala deniyor.
Onlar da alan, biz de alandayız. Sen de paşasın. Ben de paşayım. Oh! Anlamadım.
Nereden attın?
Anlamadım.
tamam.
Oğlum bu neymiş?
Beyler beni gördüm. Gördüm baba.
Turuncuda var mı adam? Bir headshot'lı.
Bir dakika bir dakika, bir şey diyorum. Bir şey diyorum, bir şey diyorum, bir şey diyorum.
Bu adam değil mi?
Bir şey diyorum, alana gitmemiz lazım.
Araba nerede? İki temiz armor var mı ya?
Ben çıktım.
Bomba at gel.
Var mı?
Oğlum bu ne ya?
Onlar bize gelir ha.
Hazırlan. Fight'a hazırlan.
Miraç.
Fight'a hazırlan. Olabilir her an fight.
Geldik geldik. Bu tarafta.
Oğlum öyle atlanır mı arabadan eziyordum ya. Sol arkaya bakmamız lazım önce.
Kulübeye bak.
Arka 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 arka.
Kanka arka nere arka? Bura.
Burada dibimiz adam var lan. Sol. Sol lan sol içeride bak. Mavi içeride bak.
Yeşilde de varlar. Abi.
Oğlum yeşil var lan, arkamız var. Alo.
Yeşil daha yakın evet. Gördüm.
Açıklar.
Solda adam var.
Oğlum açıklar gelsenize ya. Oğlum dolu orası ya.
Ne yapıyorsun?
Kanka bekliyorsunuz ya. Oğlum bu taraftan arkalanamayız ki ya.
Oğlum solda adam var alo.
Abi neden gidiyorsun oraya?
Ya.
Neden? Neden?
Oğlum
Burada adam var diyor. Nasıl gelelim oraya kanka?
Bomba atıyorlar bana. Yedi galiba.
Neyse.
Abi burayı kırmızı nasıl vurmuyor bilmiyorum.
Alan değil. Smoke attı. Nak.
Araba araba. Oğlum sol geldi. Oğlum bir daha naklandım lan.
Solu kestim ama alan değiller. Haberiniz olsun. Yerde yani. Kalkacak gelecekler. İki kişi en az.
Önüm geldi. Nak önüm. Nak'ı aldım.
Sola dikkat. Sol sizi görüyor abi. Haberiniz olsun.
Evet.
Sol geliyor.
Sağımda smoke var mı abi? Sağıma smoke var mı?
Var atayım.
Sağımda smoke atın abi. Sağımda smoke atın.
Sola bak, sol geliyor. Sol geliyor.
Evet abi.
Sol şurada bak çıkıyor. Biri sol arkamızdan dolanabilir, haberiniz olsun. O ses gitti. Heh. Yedi. Yedi yedi, canı bir, canı bir, canı bir. Bence biri arkamızdan dolanacak. By the way.
Miraç arkadan yok.
Şu kapıyı kapatayım.
Nereden naklandı Miraç o? Bomba attı.
Burada smoke'ta.
Şura geliyor. Alttan geliyor. Abi şuradan geliyor. Yeşile gitti.
Nak bir daha.
Öldü. Nevo seninki nerede şimdi?
Öldü mü?
Evet, onu solumu öldürdüm.
Bak patladı orası.
Bizim arkamız var ama arkadaşlar.
Oğlum bir daha naklandım lan.
Önümüzde adam var. Tek attı, tek attı. Low, low, low olması lazım.
Kafayı yiyeceğim oğlum benim. Kilim niye geldi madem?
Nerede la?
İçeride kanka.
Tek adam ya, tek adam.
Solda oğlum solda. Arabanın önünde.
Direkt önümüzde adam.
Çukurda. Önünde hemen.
Direkt ön.
Yatıyor.
Geldi, geldi, geldi.
Geldim Miro. Bomba patlattım.
Al, al.
Gelme bana. Gelme bana.
Bomba çekti ya. Gel.
Evet. Ya bugün Allah. Ya.
Tamam, ses kanka. Biraz. Biraz. Kaskın var mıydı?
Bende hiçbir şey yok.
Böyle savaşlar istiyorum abi. Bu yok ya mesela.
Altınız size yükselebilir. Miraç'ın gittiği taraf.
Oğlum kaç tane smoke'um var yani evde? 162 lazım kanka. Yok mu?
Vardı bende ama.
Yok yani biliyorum, almışlar.
Aman iyi var. Aman iyi. Kanka sakin ol bir. Araba mermi alayım. Smoke aldım.
4 çıksak win'di ya. Çok iyiydi alan.
Burada iki kişi.
Tamam bekle sakin. Enerji basayım kanka. Sakin. Geri gel. Bas. Nak olma.
Diğer nereden vuruyor lan?
Geldim sana.
Arabada iki.
Ay yakın gelmiş birisi altımızda hemen.
Nak bir.
Yakın olabilir Miraç.
Kayanak kayada kimse yok.
Ay kit oturun. Ne oynuyorsun şu silahı?
Nerede lan?
Evet şurada.
Değil mi?
Mevzu silahlara bak. Tam teçhizatlı asker.
Sol sol.
Kaskım yok.
Yeleğin.
Meleğim yok.
Halledeceğiz kanka. Sakin. Bombam yok. 3 tane smoke var.
Önümüz var kesin bak kesin. Bir kişi çıktı çünkü.
Bence önünüzde değil de sol arkanızdakiler sıkıntı.
Kulübe dikkat.
6.
4 ve 2 mi?
2 vs 4 mü?
Ses bakacağız.
Bence değil, bir tane nak var.
Yok, fight bitti. <laughs> 6 oldular.
Yok yok.
Nerede lan o?
Beni ben göremiyorum.
Bayağı sağ alt olması lazım.
Sağ alt değil lan, sol üst galiba.
Yok.
Sol arka.
İki takım.
Adı?
2-2-2. En iyi ihtimal. En kötü ihtimal. Ah be Miraç. Bir hit be.
Mavi.
Alttan adam lan.
Alan en iyi yeri sizde bu arada şu an.
Solunuza dikkat edin.
Sağ alta dikkat. Sakin ol ya.
Smoke'ta kanka onlar. Smoke'un arkası şeye gidiyorlar. Maviye.
Oo, ölürsün. Çok iyi açısı.
Ben göremedim bir türlü adamı.
Kanka solunuz gelebilir size yalnız. Mavi tarafı.
Zamir şurada. Şurada bomba atıyor bana. Nerede bomba?
Bana göstermiyor.
Red Dot'la zor vurur. Biraz uzak.
Bana göstermiyor.
Çok soldan oynuyor.
Bence arkanız koşmuş olabilir ha.
Bakıyorum ben buradan.
Oğlum 2-1-1.
Anla kaldılar orada. Karşıdan mavi.
2-2-1-1. Evet. 2-2-1-1.
Sağ altlı oynuyor.
Ortada kaldık Zamir. Bir tık geri çıkıyorum.
Tamam tamam tamam. Ben arkana bakıyorum. Tamam.
Şey Zamir sen sağına bakmıyorsun.
Sağ taraf nak bir.
Aynen.
Bilmiyorum, solum ne olsun. Flash attı, smoke açtı. Altta sağa doğru smoke. Sağ alt gelecek.
Helal.
Bak şimdi sağ alt gelecek izle. Sağ altımız dikkat et. Minimum 2.
Orayı bir yok etmeseniz mi? Kesmişken.
Nak mı o?
Evet nak. İşaretli nakı.
Tamam sessiz.
Kanka o sağdaki smoke'ları kullanmış olabilir.
Bir can. Sana sıkan bir can.
Miraç da bir can.
Kaldırır mı Miraç?
Kaldırdı.
Abi kesseydin keşke.
Sessiz. Sen koşuyorsun değil mi?
Hı hı. Önümü kaldırdı.
Kanka ben sağ alt diyorum hala ya.
Okey. Ayrı oynayalım.
Ha, onlar fight diyor birbirine. Güzel. Düşürdüğünü kestin.
Miraç çok iyi oynadı. Miraç çok iyi oynadı. Ses verme.
Önümde de. Zamir sağdan.
Kod, kod farkı var ya orada. Bir, bir, bir galiba.
2 2 2.
Seni kaldırdın mı adamlar öldürdü?
Evet evet.
Miraç onları düşünmüştü. Kaskları maskları.
Kulübeden çıksanız.
Şu bak sol üstten Miraç. Aynen oradan baksan çok iyi.
Gördüm önüm.
Sakin.
Nak.
Sakin. Kesmeye gerek yok. Miraç bırak kaldırsın.
Reload'dayım.
Bir 3-5 saniye müsaade et.
Sağıma doğru.
Bir canım.
Helal be.
Evet, elinize sağlık.
Bir kişilik de vardı.
Oo, tam YouTube klip. PUBG'ni izledim. <laughs> Başladı bu.
Ah.